Merhaba, bu videoda Javacord kullanarak Discord müzik botu yapacağım. Öncelikle elimde bir Discord ses kanalı var. Ayrıca tabii Javacord kullandığım için versiyonum 3.1.1 ve tabii bunu Eclipse ve Maven'de yapacağım. Ayrıca bir test sınıfım var ve bir listener sınıfım var. Tabii bunun bir objesini oluşturup API'ye göndermiştim. Ayrıca elimde iki tane müzik var. Bu videodaki amacım bu YouTube müziklerini benim Discord botumu atıp onun bir müzik botu haline gelmesini sağlamak. Öncelikle tabii ilk olarak bu ses kanalına ihtiyacım var. Ona erişmek için benim MyListener objem oluştuğu zaman bu voice channel'ı almaya çalışacağım. Örneğin bunun için API deyip get. Örneğin burada hem ID ya da isme göre alabilirsiniz. Örneğin ben isme göre alacağım. Tabii burada bunu yazdığımda bana bütün buradaki hani bir liste halinde müzik ismine sahip bu ses kanalını çağırıyor. Burada şunu yapmam gerekiyor. Ya bunu hani for each ile dolaşabilirim ya da yani böyle bir şey olduğundan emin olduğum için bir array'e çevirip ilk elemanını alırsam eğer ve tabii eğer kesmemi istiyorsa da casting'de yaptığımda ve bu sunucuya erişmiş olacağım. Sonrasında ise örneğin bu bir hani müzik botunu eğer bağlamak istersek connect deyip bağlayabiliriz. Şu an sunucu almış oldum. Sonrasında ise tabii birkaç tane kütüphane kullanmam gerekecek. Öncelikle bu videoda özellikle LavaPlayer çok büyük yer kaplayacak. O yüzden buradaki sınıfı tamamen alıyorum. Hatta şöyle yapsam. Tabii burada eklemem gereken birkaç tane daha kütüphane var. Tabii atladığım bir yer var. Bunu kullanabilmemiz için LavaPlayer'den gerekli dependency'leri eklememiz gerekiyor. Örneğin Maven için bu repository'leri ve dependency eklememiz gerekiyor. Tabii burada örneğin şu XYZ kısmında bir sürüm yazmamız gerekiyor. Onun için de en son sürüm 1.3.69.
Evet. Sonrasında ise tabii biraz kopya yapıştır gibi oluyor ama bu sınıfın bir objesini oluşturmamız gerekiyor. Burada şu ilk 4 satır almamız gerekiyor. Beşinciyi almadım. Buraya eklememiz gerekiyor. Tabii yine aynı şekilde kütüphane eklememiz gerekiyor. Burada aslında bir müzik çalar oluşturuyor bizim için. Audio Player dediği ve bir kaynak oluşturup ve bu kaynağın içine de bu player ve app'i atıyor. Tabii bundan sonrasındaysa şunu yapmamız gerekiyor. Bu ilk başta referans aldığımız kanalda bizim botumuzu eklememiz gerekiyor. Bunun için de connect deyip örneğin hatta şuraya da alabiliriz. Ve örneğin bu SVC connect dediğimiz kısımda botumuzu bu şeye eklemiş oluyoruz. Müzik kanalına eklemiş oluyoruz. Sonrasında ise bu kısımda yapmamız gereken ilk şey bu ses bağlantısını sağlamak olacak. Çünkü audio connection değişkenine bu hani lambda expression'da aldığımız için yukarı yazamıyorduk. O yüzden hani buraya yazmak zorunda kaldık. Şimdi ise artık ses bağlantısı sağlandı. Geriye kalan tek şey aslında buradaki müziği oluşturmak. Tabi burada ben şöyle bir şey yapacağım. Örneğin bir hani müzik listesi oluşturmaya çalışacağım. Onun için de yani ilk bir değişken ihtiyacım var. Bunu şimdilik örneğin şimdi private yapacağım. Sonrasında ise değiştireceğim. Bu benim şeyin örneğin şuradan gösterebilirim. Hani her müziğimde bir liste tutacağım. Onun için audio tracklarım olacak. Yani audio track dediği aslında bir müzik. Bunun için de tabii bunu da objesini oluşturmam gerekecek. Yani tabii benim müzik tam bir liste. Sonrasında ise tabii şu kısmı alacağım.
Öncelikle public void listeye trackleri ekleyeceğim ve müzik ismine göre örneğin siz müzik ismi olarak örneğin müzik 1 yazdığınız zaman müzik 1'i hani getirmeye çalışacağım. 2 yazdığınızda 2. Örneğin burada da bir string daha oluşturayım. Müziğin linki olsun. Eğer müzik örneğin müzik 1 yazarsam benim müzik linkim, hatta şöyle yapalım. Şu kısmı sonra tekrar alayım. İlk müzik olsun. Tabii bu kısımda eğer isterseniz hani acaba burada linki de gönderebilir miydik? Belki o da olabilirdi ama tabii yine aynı şekilde diğer için. Tabii sonrasında ise burada müziklerimizin linkini aldıktan sonra bu müzikleri bu bizim hani müzik listemize eklememiz gerekiyor. Çünkü burada şunu da yapabilirdik. Örneğin burada yaptığı şey bu müziği nasıl desem play track dediği şey aslında müziği çalıştırması. Yani eğer burada örneğin değişkenleri düzelsek eğer örneğin player manager ve player değişkenini görmek istiyor. Fakat bu değişkenler burada oldukları için onları da yukarı atmam gerekiyor. Ayrıca audio player değişkenine de ihtiyacım var. Tabii burada yine importlamam gereken kütüphane daha var ve hatta hala bir şey importlamamı istiyor.
Tabii burada da importlamamız gereken iki tane daha kütüphane vardı. Ha, tabii şöyle bir şey var. Bu da bir aslında lambda expression olduğu için burada bunu yapmamız gerekiyor. Tabii biraz sanırım karışık gibi gözüküyor ama aslında biraz da ezbere bir işlem. Tabii aslında şu an hani mesela bunu çalıştırırsak eğer, tabii burada başka bir link var. Örneğin ben bunu müzik linki ile değiştirmem gerekecek. Bunu çalıştırdığımızda bir müziği playleyip ve aslında çalıştırıyor olacak. Tabii burada yapabileceğimiz tek şey hani müziği yazıp çalıştırırız. Hani bir süreklilik, bir döngüye sokamayacağız aslında ama tabii eğer bir döngü istiyorsak o zaman şunu yapabiliriz. Örneğin burada bu track'i playlemektense eğer yukarıda oluşturduğumuz track liste ekleyip örneğin bir queue yapısı düşünürsek eğer sondan eklersek ve bu track'i eklersek eğer tabii aynı şekilde hani bu YouTube'daki birden fazla müzik olan durumlar içinde yine aynısını yaparsak şu an bu track listemizi aslında doldurmuş oluyoruz. Örneğin müzik 1 yazarsam benim track listeme müzik 1 gidiyor. Tabii şu an şunu yapmamız gerekiyor. Bu add track list metodumuzu oluşturduk. Tabii bunu çağırmamız gerekiyor. Örneğin ben bunu bot test yerinde yazacağım ve şöyle yapayım. Bu metodu çağırayım ve içine de örneğin benim bu nasıl desem bu sunucuya yazdığım mesajı parametre olarak vereceğim. Ve şu an bu müziği track'imize ekledik fakat tabii çalıştırmıyoruz. <clears throat> Örneğin onun için şunu yapmamız gerekiyor. Hatta ilk olarak şunu da yapabiliriz ondan önce. Tabii burada dikkat etmesi gereken bir diğer şey ise bu şeyi ekleyip yani burada hani bir indirme yaptığı için bir <clears throat> aslında bekleme süresi var. O yüzden test amaçlı ben şunu yapacağım. Örneğin bir saniye bekledikten sonra Örneğin burada test amaçlı track'e ekledim ve müziği çalıştırmaya çalışacağım. Botum geldi. Ve müzik çalmaya başladı. Aslında müzik botum şu an çalışıyor ama tabii hala istediğim gibi değil. Çünkü benim istediğim aslında burada bir döngü. O zaman ilk önce şunu yapabilirim. Örneğin elimde birkaç avantajım var. Player objesine erişip şunu diyebiliriz. Örneğin get playing track deyip bu şu an çalınan track varsa yok mu diye ona bakıyor. Örneğin şu an bir şey çalmıyorsak ve benim track listim boş değilse o zaman bu track liste ben bunu hatta eklemiştim. Örneğin oyuncu bunu çalıştırabilir. Tabii çalışması gereken şey şu. Remove first deyip Q özelliğini tekrar kullanmam gerekecek. Yani eğer bir şey çalmıyorsa <clears throat> ve boş değilse ilk baştaki şeyi getir ve onu çalmaya başla. Aslında düşününce şu anda bir şey yapmamış oldum. Şunu anlamam gerekiyor benim. Bir müzik bittiği zaman, yani örneğin benim müzik birim bittiği zaman bunu nasıl anlayabilirim? Bunu anlamak için de yine LavaPlayer'e danışıyoruz. Örneğin burada <clears throat> bir event var. Ve sınıfın ismi Track Scheduler. Örneğin bu sınıfı da oluşturmamız gerekiyor. Hani bunun yapacağı şey aslında bir müzik bittiği zaman diğerini çalıştırmamıza yardımcı olacak. Tabii yine bir takım kütüphane eklememiz gerekiyor. Burada ilgimizi çeken tek bir event var. O da bir müzik bittiği zaman ne yapılması gerekiyor? Tabii burada yapmamız gereken şey aslında düşününce bunun aynısı.
Eğer bir müzik çalmıyorsa ve boş değil ise tracklist'teki bir şey remove'la ve çalmaya başla. Tabii burada dikkat etmesi gereken diğer şey ise az önce ilk bahsettiğimiz bu değişkene hani nasıl erişebiliriz? Onun için de public static yapacağız ki bu objenin bir bu, özür dilerim, bu sınıfın bir objesini oluşturmadan bu tracklist'e erişebilmek için. Hatta belki de bu süreyi biraz daha düşürebilir. Yani ne kadar çalışacak bilmiyorum. Örneğin şunu yapabiliriz. Bu botu çalıştırıp arka arkaya müzik 2 yazacağım. Öncelikle müzik 2 yazacağım. Sonrasında ise müzik 1 yazacağım. Ve müzik şu an başladı. Videoyu 45 saniye durduracağım. İlk müzik bitti. İkinciyi bekliyorum şu an. Ah, özür dilerim. <laughs> Bir hata yaptım. Çünkü bu objeyi eklemedim. O yüzden takip edemedik. Tabii onun için de bu objenin, bu sınıfın bir objesini oluşturup bu bizim player objemize, yani daha doğrusu audio player objemize eklememiz gerekiyor. Onun için de aslında şu kısımda ekleyebiliriz. Tabii burada bir parametre almıyor sanırım. Bir constructor yok. Tabii bu track objesinde player audio player eklememiz gerekiyor. Ve şimdi tekrar çalıştırıp öncelikle örneğin müzik 1 yazıp sonrasında müzik 2 yazıp videoyu 45 saniye ileri alacağım. Evet. İlk müzik bitmesine çok az kaldı. İlk müzik bittikten sonra bir sonrakine geçti.
Ve sırasıyla hani sıraya göre istediğimiz müzikleri çalıştırmış olduk. Tabi bu sistem için hani birilerinin chat'e müzik yazıp bu müzikleri çağırması gerekiyor. Ve bu doğal olarak hani müzikler bitebilir, belki kimse yazmazsa müzikler sonsuz döngüye girmez. Bunun için neler yapabilirsiniz? Örneğin önceden müzikleri belki indirebilirsiniz ve hatta örneğin ben burada Premiere First diyorum. Hani şöyle yapabilirsiniz. Örneğin bunu silip tekrardan queue'ye ekleyebilirsiniz. Bu demek oluyor ki bir müzik tabii hata verdi. Burada o zaman şöyle yapabiliriz. Örneğin peek deyip hani ilk baştaki müziği sona ekleyip sonrasındaysa o müziği kaldırırsak eğer aslında burada kısa bir döngü kurmuş oluruz. Ve tabii sonsuza kadar bu bot çalışıyor olacak. Tabii benim burada yakaladığım birkaç örneğin çok ufak tefek takılmalar vardı müzik esnasında. Benim internetten dolayı mı yoksa bundan dolayı mı bilmiyorum. Ayrıca tabii ben burada YouTube'dan bahsettim. E, kendi bilgisayarınızdan da bunu hani yapabilirsiniz muhtemelen. Onun için bu Lava Player'ın web sitesini, bu GitHub şeyini biraz karıştırmanız gerekecek. Sanırım MP3, işte Twitch farklı farklı platformlardan da alabiliyorsunuz. Bu videoda bahsetmek istediğim bu kadardı. İyi çalışmalar.